Merhaba arkadaşlar, sizin için çok önemli bir ürünü inceleyeceğiz. Bu video gerçekten önemli bir video olacak arkadaşlar. İnceleyeceğimiz ürün 2,5 litrelik kola şişesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz bunu içip bitirdik. Kimilerine göre bu şişe bir çöp, kimilerine göre ise çok farklı işlevlerde kullanılıyor arkadaşlar. Bu şişe içinde kola varken kullanışlı. Kolasını içersiniz. Kolasını içtikten sonra içerisine turşu yapabilirsiniz. İçerisine su doldurup buzdolabına, buzluğa koyabilirsiniz. Suyunuzu soğutabilirsiniz. Veya birçok farklı işte kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bazılarına göre çöp, bazılarına göre çok değerli bir ürün bu arkadaşlar. Muhtemelen herkesin asıl amacı dışında kullandığı bir alet arkadaşlar. Fabrika bunu içine su doldurun diye yapmamış. İçindeki kolayla birlikte satın alın ve çöpe atın diye yapılmış bir ambalaj. Buna rağmen birçok işte biz bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siz de kola alıp içerseniz şişesini atmayın, değerlendirin arkadaşlar. Bazıları için çok önemli bir şişe bu arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.